Gitmek kolay gelir sana. Ya geri dönüş? Kolay mı sanıyorsun? Dönsen ne yazar? Sen eski sen, ben eski ben değilim. Ve şimdi ben gidiyorum ardıma bakmadan. Bize dair ne varsa vermiş olduğumuz ve sözlerimiz. Silmek, silmek istiyorum. İçime attım çektiklerimi. Oysa ben seni çok, çok sevmiştim. Ayrılmayacak gibi. Belki fazla sitemkar sözlerim. Yaşanılmışlığın gerçeği değil mi? Şimdi ikimizin sevdiği şarkıyı dinliyorum. Arada eşlik ediyorum. Biz ayrılamayız. Ayrıldık. Ayrıldık işte. Ne yazık ki ayrıldık. Ayrıldık işte.